Abi Cemre Hanım'la yine aralarında tartışma mı çıkmış? Özlem niye gelmedi otele?
Yok Alpaslan Reis. Onun biraz hırto bir abisi var ya, Cengiz midir nedir? Dün akşam o gelip ters düz bir şeyler konuştu. Ben de hemen olaya müdahale edip haddini bildirdim ama belki de Özlem Hanım'a otele gitmeyeceksin falan demiştir. Gidip evine bakmamı ister misin Alpaslan Reis?
Yok abi sağ ol.
Çıktın mı evden?
Evet Meltem. Biraz işim var, sonra arayayım seni.
Nereye gittiğini bana da söylersen iyi olur.
Meltem, bu konuları konuşacak durumda değilim. Sonra konuşuruz.
Alparslan'ın geleceğinden emin misin Cengiz?
Efendim Özlem'in telefonunu elinden aldım. Evin hattını da kestim. Dün biraz da hırpaladım, o yüzden utancından otele gidemez. Bence Alparslan merakından görmeye gelecektir.
Eğer dediğin gibi olursa bugün itibariyle ekibime girdin demektir Cengiz.
Böyle bir ekibin parçası olmaktan şeref duyarım efendim. De Alparslan gelince ne olacak? Plan ne?
Sen her zamanki gibi kahvende oturuyorsun. Etrafındaki adamlar benim adamlarım. Alparslan dışarı çıkarken ondan uzak dur yeter.
Eyvallah. Anladım efendim. O zaman ben kahveden hiç dışarı çıkmayayım. Siz rahat rahat işinizi görün.
Özlem benim. Kapıyı açar mısın lütfen? Özlem, bak içeride olduğunu biliyorum. Kapıyı açar mısın?
Müsait değilim Alparslan. Biraz rahatsızım, sonra görüşelim.
Özlem. Nasıl olduğunu göreyim gideceğim. Seni merak ettim.
Müsait değilim dedim ya.
İyi. O zaman sen kapıyı açana kadar ben bağırmaya devam edeceğim.
Ne oldu? Neden geldin?
Kim yaptı bunu sana?
Yok bir şey. Kapıya çarptım.
Cengiz mi yaptı?
Yok bir şey dedim ya Alparslan.
Nerede o?
Bilmiyorum. Lütfen git, konuşmak istemiyorum.
Annen yok mu?
Yok.
Tamam. Git üzerine bir şeyler al, gidiyoruz.
Nereye?
Ben nereye gidersem sen de oraya.
Alparslan.
Bizim bu görüşme mevzusu yüzünden oldu her şey. Lütfen daha fazla ısrar etme, yoksa döndüğümde daha kötü olacak.
Kötü olmayacak. Ben şimdi onunla konuşacağım. Özlem bir süre eve gelmeyecek diyeceğim.
Anne?
Yolda ararız.
Peki.
Hadi sen hazırlan. Ben bir kahveye bakayım. Eğer Cengiz oradaysa konuşayım, gelip seni alayım.
Gitme sen.
Merak etme, bir şey yapmayacağım. Sadece konuşacağım. Sen hazırlan, sonra arabaya bin, beni bekle. Selamünaleyküm.
Oo, seninle mi uğraşacağız? Ha? Şöyle bak, alacağım o şapkanı, alacağım seni.
Cengiz, bir gel, seninle konuşacaklarım var.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Bu kadar insanın içinde konuşturtma beni.
Ne konuşacaksın? Bacıma sarktığını mı?
Arkadaşlar, madem Cengiz çıkmıyor, siz bizi yalnız bırakın.
Beyler zarar görmenizi istemiyorum. Dışarı çıkın.
Oyun oynuyoruz burada. Ne meseleniz varsa çıkın dışarıda halledin.
Cengiz hadi çıkalım.
Bak hala konuşuyor.
Vay. Kız arkadaş ha? Yürüyün gidiyoruz.
Atla arabaya, beni gördüler.
Sen güvenli bir yere git. Görüşme ayarla, bana haber ver.
Alpaslan.
Meltem dediğimi yap. Ben geleceğim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Silah sesleri geliyordu.
Evet. Polis her yeri çevirmiş. Belli ki bir çatışma var. O yüzden kahveye yaklaşamadım. Cengiz'le de sonra konuşacağım.